Bak Halit ikimiz için İstanbul'dan getirtmiş. İstersen bir örnek yaptıralım.
Seninle bir örnek al renkte elbise öyle mi? Kendimi el aleme gülünç etmeye hiç niyetim yok.
Aa, niçin gülünç edecekmişsin ki? Ayrıca bu al rengin sana benden daha çok yakışacağına kalıbımı basarım. Halit de böyle düşünüyor.
Abim bu rengi beni herkesin karşısında maskara etmek için seçmiştir. Bir insan kendi muhakemesini kendi yapmaya yanaşmazsa bunu onun için başkaları yapar. Bu halde de artık hiçbir şikayet hakkı olmaz.
Hiçbir şeye katlandığın yok senin. Her şeyi ölümü bile göze alıp sana gelen benim ben.
Dikkat et, belanı arama.
Sen mi beni korkutacaksın?
Hele düşündüğün şeye bak. Sen ihtiyarsın, ben çirkinim. Neden çekinip korkacağız? Hadi.
Bu vaziyeti ne zaman anladın?
Epeydir.
O halde şimdiye kadar niçin söylemedin?
Kötülük yapmış, öz abinin birçok insanın mahvına sebep olmuş olabilirim belki. Ancak en ağır bedel, en talihsiz yazgı karşısında bile bunun inkarına gitmem.
Seneler var sizi tanıyorum. Ne bir Allah'ın kuluna ne bir mahlukata en ufak bir zararınızı görmedim. Kimselerden buna dair bir şey işitmedim. Hal böyleyken hala gözlerinizden fışkıran bu kinin, bu acımasızlığın sebebi nedir? Allah rızası için söyleyin abla ne olur, ben size ne yaptım?
Sen bana ne yapabilirsin ki?